Selam Cookie'ler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackpink hakkında konuşacağız ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Eylül Sani sosyal medya fenomeni ve 2 gün önce attığı bir videoda K-pop şarkılarını dinlemişti. Sıra Blackpink'e gelince Blackpink ile ilgili bir anısını anlatmıştı. Hatta anısı 2019 yılında Blackpink'in Coachella konseri olduğu zamanmış. Hadi sizlerle o videoya bakalım.
2019'da Coachella'ya gittiğimde bir Blackpink konserinde kendimi buldum. Bir ilgim pek yoktu. Sadece duyuyordum hani insanların gerçekten K-pop için çıldırdığını. Onların da Amerika'daki ilk konseriymiş. Ve böyle bir anda sahneye çıktı. Ve ben böyle gerçekten o performansı baştan sona kadar izlerken böyle bir şok oldum. Hani gerçekten hani bir film için fake bir şekilde yaratılmış kadar mükemmel bir performanstı. Dansları, ne bileyim şarkının kendisi böyle normalde evde oturup hani açacağım bir şarkı değil.
Eminim ki birçoğunuz keşke bende de o şans olsaydı diyordur. Ki şu an ben de öyle diyorum. Neyse, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.